Komiteden bahsediliyordu ya, bir geçiş hükümeti denilebilir. Burada komite diye adlandırılmış. Ee, bu geçici hükümet teknokratlardan, e, politikaya karışmayan apolitik Filistinlilerden oluşacak deniliyor. Ee, aynı zamanda uluslararası uzmanlar olacağı söyleniyor. Bu komitenin e, Donald Trump tarafından yönetileceği ifade edilmiş. Komitenin başında Donald Trump olacakmış. Başka devlet başkanları da olacakmış. Onların isimleri açıklanacakmış. Tony Blair'ın ismi çok geçiyordu. Tony Blair'ın da ismi var. Yani Tony Blair de o komitenin içinde olacak deniyor.
Konuşuruz. Onun e, enstitüsü var. E, parayla bu işleri şey yapıyor, iyi yapıyor Tony Blair. E, onu da şey yaparız. Şimdi ben, e, ben de takip ediyorum burada. Bir yandan da çiziyorum yirmi bir maddeden. Yavaş yavaş hepsi e, sıralaması farklı olsa bile sen istersen oradan şey yapabilirsin.
Evet. Yani netleşen mesela e, rehineler konusunda netleşen bazı noktalar var. Birincisi nasıl hayata geçecek diyorduk. Diyor ki, deniliyor ki İsrail anlaşmayı kamuya açık şekilde kabul ettikten sonra yetmiş iki saat içinde hayatta olan ve ölen tüm rehineler geri verilecek. Yani orada bir Hamas'a bir e, sınır çizilmiş orada. yetmiş iki saat içinde tüm rehineler geri verilecek deniliyor. İsrail Gazze'yi işgal etmeyecek ya da daimi olarak topraklarına katmayacak. Tüm rehineler serbest bırakıldıktan sonra İsrail iki yüz elli müebbet hapis cezası almış mahkumun ve yedi Ekim iki bin yirmi üçten sonra Gazze'de tutuklanan bin yedi yüz kişinin serbest bırakılacağını açıklayacak. Burada işte yüzler ifade ediliyordu, bin kadar deniliyordu. Burası da netleşmiş. Ee, verilen her İsrailli rehinenin naaşı karşılığında İsrail on beş ölmüş Gazze'linin cenazesini teslim edecek. Ee, tüm rehineler geri verildikten sonra barışçıl birlikte yaşama sözü veren ve silahlarını teslim eden Hamas üyelerine af tanınacak. A B D Gazze'ye hemen sevk edilecek geçici bir uluslararası istikrar gücünü oluşturmak için Arap ve uluslararası ortaklarla çalışacak. Gazze'den ayrılmak isteyen Hamas üyelerine gidecekleri ülkelere geçiş güvenliği sağlanacak. Bunlar bir kısmı vardı. İki taraf öneriyi kabul ederse savaş hemen sona erecek. Ve devam ediyorum. Şimdi bir taraftan buradan Gazze şeridine dağıtım ve yardım girişi Birleşmiş Milletler ve bağlı kurumlarla Kızılay aracılığıyla her iki tarafında müdahalesi olmadan gerçekleşecek. Burası da vardı. Gazze'yi yeniden inşa etmek ve canlandırmak için bir Trump, Trump ekonomik bir kalkınma planı hazırlayacakmış. Yani şimdi Mete Çubukçu, daha önce de bunu biraz konuşmuştuk ama sanki bu ilk sızan yirmi bir maddede de insanın aklına o soru geliyordu. Donald Trump'ın Gazze için bir planı vardı. Evet. Biraz da çılgın plan olarak adlandırıyorduk. Ee, sanki bu yirmi bir maddede de o istediğini mi Yavaş yavaş yapacağı bir ön hazırlık mı yapıyor diye de düşünüyor insan.
Ya muhtemelen şimdi zaten Trump bu tür şeyleri yaptığı zaman e, işin ekonomik ticari boyutunu hiçbir zaman göz ardı e, etmiyor.
Evet.
Yani e, Amerika ya da işte kendine göre belki İsrail'in bir kısım buradan e, nasıl bir rant sağlayacak? Yani şimdi bunu burada konuşmak çok ağır belki ama bunu da bunun içine katıyorlar.
Evet, maalesef.
Şimdi normal şartlarda bunu konuşmazdık. Yani tabii ki e, belli bir süre sonra orta vadede oranın e, hakikaten bir ekonomik, çok ciddi ekonomik desteğe ihtiyacı var ama hep bu aklımıza Trump'ın işte o Riviera planı, o videolar vesaire geliyor. Ancak anladığımız kadarıyla eğer bu plan hayata geçecek olursa e, o Trump'ın kafasındaki ilk e, hakikaten saçma sapan o Riviera e, videosu değil, Musk'ın da falan olduğu. E, çünkü o bir şekilde Filistinlilerin olmadığı ya da çok az olduğu bir e, planı kafasında oluşturuyordu. E, ama şu anda o bir şekilde rafa e, kalkmış durumda ama yine oranın kendine göre yani Trump vari bir ekonomik şeyi, yani burada bir harita var, ben onu da getirdim. Bu mu acaba, hani bu bizde de belki arkadaşlar da bizim vardır. E, bu ekonomik plan bu mu uygulanacak, onu da e, tam e, bilmiyoruz. E, ama dediğim gibi e, e, Trump herhangi bir şekilde masaya oturduğu zaman, yani bu tür e, durumlarda muhakkak kendine bir pay çıkarmaya çalışıyor. Tam detayını bilmiyoruz ekonomik olarak ne yapacağını. Bu Blair hikayesine gelecek olursak isterseniz oradan devam edeyim. Yani ne diyor? İşte bir teknokrat hükümet kurulacak, e, siyasete bulaşmamış. Bu şunu gö- gösteriyor. Filistin yönetimi bu işin içinde olmayacak büyük bir ihtimalle. Tekno, teknokratlar olacak ve onlar da büyük bir ihtimalle Batı Şeria'dan ya da belki yurt dışındaki Filistinlilerden, e, uzman Filistinlilerden,
Yani şey şöyle diyorlar, this committee will be made of qualified, yani uzman Filistinliler olacak içinde, apolitik olacaklar diyor.
kendi alanlarında uzmanlardan olacak. Ya Mısır, Mısır apolitik yani Orta Doğu, Mısır'daki de olur, Katar'da olur, efendim Avrupa'da olur, Batı Şeria'dakiler e, olabilir ama Filistin yönetiminden bahsedilmiyor. Zaten onlar burada devre dışı e, bırakılmış durumda. Ayrıca e, Arap Avrupalı ortakların istişare edeceği yeni bir uluslararası kuruluş tarafından. Şimdi e, ben ona biraz hazırlandım. E, Tony Blair e, Institute var.
Hı hı.
Eski İngiltere Başbakanı.
Evet.
E, onun kurduğu, e, yani genelde işte böyle tırnak içinde kendine göre daha az gelişmiş, yani demokratik olarak daha e, geride olan ülkelere bir şekilde bu tür projeler, aşırılıkçılığı önlemek vesaire yapmak, kalkınma üzerine. E, Afrika'da yüz kırk altı ya da yüz kırk dokuz ülkeyle iş yapıyorlar. Bunlar tabii para karşılığında.
e, yapılıyor. Tam detay olarak ne yaptıklarını bilmiyorum ama bu tür projelerde fon alıp oraya işte bir takım herhalde işte insan yetiştirme vesaire yapma. Ama Tony Blair'in baktığımız zaman sicili çok da temiz birisi değildir. Yani iki bin üç Irak'ın işgaline bakacak olursak yani bir sürü sahte belgelerle Irak'ı işgal ettiren e, ülkenin bir başbakanı. Onun için çok tepki çeken bir isim. E, bunun ismi nereden çıktı? E, bu planı e, bu e, enstitüye sızdırmışlardı. Onlar da toplantılara katılmışlardı. O yüzden e, bu isim e, öne çıktı. Muhtemelen e, olabilir. Yani orada bir şekilde yeni Gazze'nin nasıl olacağına, işte insan kaynağından e, yatırımına, e, bir takım kurumların yeniden inşasına kadar e, görev alacak olabilir Tony Blair Enstitüsü.
Yani Merve Hanım, şimdi şey de enteresan. Geçiş yönetimine Trump başkanlık ediyor. Ve şunu da söylemişler, e, Filistin Otoritesi diye adlandırdıkları işte aslında bizim Filistin Devlet Başkanı olarak kabul ettiğimiz Mahmut Abbas'ın liderliğindeki yönetim e, reform programını tamamladığı zaman onlara devredeceğiz. Bu çok burada ucu açık bırakılmış tabii ki.
Çok.
Yani reform programı dedikleri ne, nasıl uygulanacak, ne kadar mümkün olacak? E, Donald Trump bu yirmi bir maddelik barış planı ile birlikte Gazze'nin yönetimini almak istiyor.